Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kuruttuğum ekşi mayam var. İyice kuruduktan sonra kavanoza koymuştum. Bunu nasıl kuruttuğumu sorarsanız onu açıklamalar bölümüne linke eklerim. Oradan bakabilirsiniz, seyredebilirsiniz. Şimdi bunu nasıl canlandıracağız arkadaşlar? Bunun için içinden bir tatlı kaşığı kadar alıyorum. İsterseniz öncesinde blenderdan da geçirebilirsiniz. Daha toz hale getirebilirsiniz. Şu şekilde aldıktan sonra üzerine biraz ıslanana kadar su ilave ediyorum oda sıcaklığında. Ve bekletiyoruz. İsterseniz suyu ilave ettikten sonra da blenderdan geçirebilirsiniz. Şöyle ben ufak parçalara ayırdım mayamı. Biraz irice koymuşum çünkü. Şöyle karıştırdım. Blenderdan geçirdim ıslattıktan sonra. Şimdi göz kararı içine sadece çavdar unu ekliyorum arkadaşlar. İlk beslemem sadece çavdar unuyla oldu gördüğünüz gibi. Başka un eklemedim. Maya oluştururken de çavdarla başlayabilirsiniz. Şöyle biraz hafif katıca bir kıvama gelecek şekilde çavdar unumu ekliyorum ve karıştırıyorum. Oda sıcaklığında 24 saat bunu bekleteceğim. Çok az da bir pekmez ilave ettim arkadaşlar. Çünkü ekşi maya tatlıyı sever. Özellikle üzüm posası ya da pekmez ya da bal ekleyebilirsiniz mayaya güçlenmesi için. Bir çay kaşığı kadar yeterli olacaktır. Şimdi karıştırdıktan sonra üzerini streçle kapatıp odada bekletiyorum. Evet, gördüğünüz gibi mayam bu şekilde, henüz kabarmamış çok, 24 saat geçmesine rağmen. Zaten ilk beslemede hemen kabaracak diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Sabretmeniz gerekiyor. Mayayı şimdi tekrar tartıyorum bu sefer. İlk beslemede tartmamıştım. Mayam toplam 42 gram geldi. 21 gram beyaz un, 21 gram çavdar olacak şekilde 42 gram unla besleyeceğim. Normal maya beslerken de bu şekilde yapıyoruz. Eşit miktarda un ve suyla besliyoruz. Aynı şekilde 2-3 gün devam edeceğim. Evet, 42 gram unumu ilave ettim. Yine oda sıcaklığındaki suyumdan ekliyorum.
Ve karıştırıyorum. Bu sefer kapta bırakmayacağım ve yükselip yükselmediğini, böyle kabarması biraz olmuş mu diye anlayabilmek için kavanoza aktaracağım mayamı. Ve yine dışarıda bekletiyoruz. Bu mayanın canlanması aşamasında hep dışarıda bekleteceğiz arkadaşlar. Hava soğuksa suyunuzu çok az ılık olarak da koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mayam bu şekilde şu an. Ertesi gün kontrol edeceğiz. Kabarmış mı, kabarmamış mı? Eviniz çok sıcaksa daha kısa sürede de kabarabilir. Ama ikinci beslemede de yine hemen kabarmasını beklemeyin arkadaşlar. Biraz kabarabilir. Evet, gördüğünüz gibi ertesi gün kabıma yayılmış. Biraz tanecikler gördüğünüz gibi gözenekler oluşmaya başlamış. Bu da iyiye alamet. Yani mayam canlanmak üzere. Şimdi üçüncü kez besliyorum. Yine un ve su ekledim mayama. 50 gram aldım. 50 gram un, 50 gram suyla tekrar besledim. Ve tekrar kavanozuma aktaracağım. Ve yine ertesi gün gözlemleyeceğim. Yani bu saat olayı arkadaşlar mayanın ortamın sıcaklığına göre, mayanın gücüne göre de değişebilir. Siz 10 saat sonra bakın, eğer mayanız kabardıysa olmuş demektir, canlanmış demektir. Şu an bu şekilde mayam gördüğünüz gibi. Yine bekleyeceğim, ertesi güne durumuna bakacağım. Evet arkadaşlar, mayam gördüğünüz gibi güzel kabarmış. Gözeneklerimiz daha da artmış ertesi gün. Şimdi ben bu mayamı artık son defa tekrar besleyeceğim. Bakın bayağı bir gözenekler var. Açıkça gözüküyor. Demek ki içinde bakteriler canlanmaya, güçlenmeye başlamış. Şimdi mayamdan sadece 25 gram aldım. 50 gram un ve 50 gram suyla besleyeceğim. Bir ekmeğe yetecektir bu mayam.
Sadece beyaz unla besliyorum şimdi arkadaşlar. İsterseniz çok az da çavdar koyabilirsiniz içine. Yani 25'e 50 gram unla beslerken 10 gramını da çavdar ilave edebilirsiniz. Ben şimdi o şekilde yaptım. Bir 10 gramını çavdar ekledim. Ve yine 50 gram su koyuyorum oda sıcaklığında. Karıştırıyorum. Ve dışarıda bekleteceğim. İyice karıştırıyoruz. İsterseniz bu aşamada biraz pekmez de katabilirsiniz. Mayanız güçlenir. Evet, ufak kavanozuma alıyorum. İsterseniz kavanozunuzun dış cephesine lastik takabilirsiniz ya da kalemle çizebilirsiniz. Böylece ne kadar yükseldiğini rahatlıkla gözlemlersiniz. İki katı kendi kadar yükseldiği zaman yeterli gelir arkadaşlar ekmek yapmanız için. Şu an bu şekilde gördüğünüz gibi mayam bu seviyede. Ertesi gün oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mayam iki katı kabardı. Yani kuru mayamı canlandırmış olmaktayım. Görüyorsunuz. Gayet güzel. İçinde göz göz kaşıktan tam kamerada net gözükmüyor ama kaşıkla içine baktığım zaman içi ası ası, yani böyle içinde bayağı bir kabarcıklar var. Mayamız artık kullanıma hazır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.